Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz ziyaret hususunda izin istemenin adabı ile ilgili olacak. İslam'ın edeplerinden birisi de mahremimiz olan, yani evlenmemiz haram olan kişilerin veya diğer kişilerin evlerine girme konusudur. Bu konuyla ilgili Yüce Rabbim Nur suresinin 27. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Zalikum hayrul lekum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Rabbim, ey iman edenler, kendi ev ve odalarınızdan başka evlere ve odalara sahipleriyle alışkanlık peyda etmeden ve selam da vermeden girmeyin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Olur ki iyice düşünürsünüz. Evet, bakın Rabbim başkalarının evine girerken selam vermemiz gerektiğini ve izin almamız gerektiğini bildiriyor. Tanıdığımız veya tanımadığımız birilerinin evine vardığımızda selam ile ve hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar gibi iltifat ifadeleri kullanarak muaşeret kurallarına uymamız en uygun olan davranışlarımızdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle durumlarda genellikle selam verip kendisini tanıtarak izin istediği bildirilmektedir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem içeri girmek isteyen birine kim olduğunu sorunca benim demesine canı sıkılmış, sen de kimsin diyerek yaptığının yanlışlığını hatırlatmıştır.
Yüce Rabbim Nur suresinin 28. Ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Fe in lem tecidû fîhâ ehaden felâ tedhulûhâ hattâ yu'zene leküm ve in qîle leküm irci'û ferci'û huve ezkâ leküm vallahu bimâ ta'melûne alîm. Sadakallahul azim. Eğer orada bir kimse bulamazsanız size izin verilinceye kadar oraya girmeyin. Şayet size geri dönün denilirse dönüp gidin. Bu sizin için daha temiz bir harekettir. Allah ne yaparsanız hakkıyla bilendir. Bu ayette de izin verilmezse dönmemiz gerektiğini bize Rabbim haber veriyor. İslam dini insanların dünyevi ve uhrevi yaşantılarını en güzel şekilde düzenleyen son dindir. Uyulduğu ve yaşandığı takdirde kişi hem dünyada huzur içinde yaşar hem de ahirette mutlu sona ulaşır. İslam'ın yüksek edeplerinden biri de mahremlerin, yani anne, baba, hala, teyze, kardeşlerin odalarına bile izin isteyerek girmektir. Sahabilerden birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ben annemin odasına girerken de mi izin isteyeceğim diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Aynı adam benden başka anneme hizmet edecek kimse yoktur. Odasına her girişte izin mi isteyeceğim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen anneni çıplak görmek ister misin buyurdu. Adam hayır annemi çıplak görmek istemem deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman her girişinde izin iste buyurdu. Ziyaretçinin ziyaret ettiği evin kapısına gelince kapıyı hafifçe ve kibarca çalmalı ve yüzünü kapıya çevirmemelidir. Ziyaretçi kapının sağ veya sol yanında yan durmalıdır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sahihen tespit edilen bir hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir eve gidince kapının tam önünde ve yüzünü kapıya dönerek durmazdı. Kapının sağ veya sol tarafında yanını çevirerek durur ve selam verirdi. Eğer kendisine izin verilirse girerdi, verilmezse dönerdi.
Sa'd bin Ubade radıyallahu anh'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evine gittiğimde yüzümü içeriye çevirerek durdum ve izin istedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana biraz uzaklaşmamı işaret etti. Sonra bana, biliyor musun niçin izin istenilir? İzin ancak içeridekilerin bakılması ve görülmesi haram olanlardan kaçınmaları içindir buyurdu. İşte bunlar zamanımızda da Müslümanların mutlaka uymaları gereken bir edeptir. Şimdi her ne kadar kapılar örtük ise de kapıyı veya zili çalan kişi kapı açıldığında içeride görülmesi haram olan şeyleri görebilir. Ev sahibinin başkaları tarafından öğrenilmesini istemediği şeylere şahit olabilir. Bu itibarla günümüzde de bir kapıya varıldığında kapıya ya arka dönmeli veya yan durmalıdır. Bizdeki örf ve adetler İslam kaynaklı olunca aynı şeyleri uyguladığımıza inanıyorum ve uygulamamız da gerektiğini söylüyorum. Öyle de olması gerekir. Yoksa bir tanıdığı veya yabancı birini ziyaret sırasında cahilane bir söz veya hareketle vardığımız yeri rahatsız etmek kimsenin hoşuna gitmez. Bu şekilde izinsiz girmek hane halkını rahatsız ettiğinden İslam'ın içtimai adabına da ters düşmektedir. Araplar cahiliye döneminde, yani İslam'dan önceki döneminde ev sahibinden izin almadan içeri girerlerdi. İçeri giren ev sahibini hanımı ile birlikte yatakta veya hanımı veya erkeği çıplak yahut mahrem yerleri açık olarak görürdü. Bu şekilde görülmek evin namus emniyetini ihlal etmek olduğu gibi ev sahiplerine de manevi bir eziyettir. Bundan dolayıdır ki Rabbim son dil olan İslam'da çirkin ve anlamsız olan adetleri ortadan kaldırdı. Geride kalanları da putperestlik ve şirk şaibelerinden arındırdı. Bunlara da bu yüksek terbiye kurallarına uymayı emretti.
Bakara suresi 189. Ayette mealen Rabbim şöyle buyurmaktadır. İyi davranış asla evlere arkalarından gelip girmeniz değildir. Lakin iyi davranış korunan ve ölçülü giden kimsenin davranışıdır. Evlere kapılarından girin. Allah'tan korkun, umulur ki kurtuluşa erersiniz buyurmaktadır. Ayetlere ve hadislere bakınca anladığımız kadarıyla ziyarette izin istemek, verilirse girmek, verilmezse girmemek her Müslümanın uyması gereken en önemli kurallardır. Artı selam da verilmesi gerekir. Asıl iyi ve erdemli olan davranış anlamsız geleneklerin tekrarı değil, insanların her işini takvaya göre yapmasıdır. Yani hataları terk etmek, günahlardan kaçınmak, farz, vacip ve sünnetleri de yerine getirmektir. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.